Köy Köy Bursa programının bugünkü durağı tarihi Cumalıkızık Köyü. Burada günlük yaşam, tarih hep iç içe. Gelin bu günlük yaşamı ve tarihi yerleri hep birlikte gezelim, görelim. Ne dersiniz? Haydi gelin. Tarihi Cumalıkızık sokaklarında gezerken yolumuz bir döneme damga vuran dizinin çekildiği konağa düştü. Gelin hep birlikte bu konağı öğrenelim. Bir döneme damga vuran Kınalı Kar dizisinin çekildiği konaktayız. Yanımızda işletme sahibi Mustafa Bey var. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyi, siz de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Teşekkürler ederim Mustafa Bey. Mustafa Bey, Kınalı Kar dizisinin çekildiği bir konaktayız. Burada bir işletmecisiniz.
Doğrudur. Evet.
Bunun avantajları ve dezavantajlarını anlatabilir misiniz biraz?
Tabii ki. Önce şöyle bir giriş yapalım. Burası 96 yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından restore ediliyor. 2002'nin başlarında restoran olarak açılıyor. 2002'nin sonlarına doğru da Kınalı Kar filmi çekilmeye başlıyor. Tabii reyting rekorları kırıyor. Bunu izleyen izleyicilerimiz illaki bilirler. Muhteşem bir film. İnsanlar, sokaklar almaz. Çok güzel bir dönem geçirdik. Arkasından bir sürü dizi çekildi. Şimdi bu dizilerin, reklamların rağbetiyle Cumalıkızık bir anda dünya çapında popülit oldu. Çünkü niye? Buradaki diziler Avrupa'da veya Orta Asya'da da çekilmeye başlıyor ve çok aşırı derecede insan gelmeye başlıyor. Avantajları şunlar. Çevremiz çok güzel oluyor. Çok güzel değerli insanlarla tanışıyoruz. İnsanlar Cumalıkızık'ı görüyor, tanıyor. Dezavantajları da şöyle: aşırı yoğunluk. Bazen imkanlarımızın dışına çıkıyor, hizmet veremiyoruz. Çok gezmek isteyen oluyor ama burası bir restoran olduğunu unutuyorlar. Yardımcı olamıyoruz. Zaten oturacak yerimiz yokken bir de gezmeye geldiklerinde burada müşterilerimizden ve misafirlerimizden biraz bizleri affetmelerini diliyoruz. Şimdi böyle bir yerde yaşamak nasıl bir şey? Cumalıkızık biliyorsunuz her yer taş, toprak ve ahşaptan oluşuyor. Çok sağlıklı, çok güzel, yaşaması çok güzel. Cumalıkızık Uludağ'ın eteklerinde, havası muhteşem, suyu muhteşem. Zaten burada yapılan yemekler ve ürünlerimizin çoğu el yapımı, kadınlarımız tarafından yapılıyor. Yani yaşamak için çok güzel. Dezavantajlarına gelirsek ahşap ve eski binaların bakımı bizi çok üzüyor. Şimdi her sene boya, badana, bakım, dökülen, kırılan, bu bizi biraz yıpratıyor. Tek sorun o.
İşletmenizde kadınlar da var. Kadınlar buradan hangi işle bölümde çalışıyor?
Şimdi burada çalışan kızlarımız var, garsonluk yapıyor. Bir de mutfakta çalışan kadınlarımız var. Yaprak sarmaları, sigara börekleri, salçalar, çemenler, hatta bugün yeni kabak reçelleri yaptırıyorum. Yani kadınlarımızın eli değiyor her şeye. Eli değdiği her şeye için buradalar.
Zaten kadın eli değdiği yerde de çiçek açar biliyorsunuz.
Ve çok lezzetli olur. Biz erkekler o konuda biraz daha şeydeyiz. Tabii buradan onu derken de gastronomi okumuş şeflerimizden bahsetmiyoruz. Bizim gibi normal sıradan erkeklerden bahsediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Tarihi mekanda gezerken öğrenci topluluğuna karşılaştık. Bakalım öğrenci topluluğu burada neler yapıyor, bize neler söylemek ister. Gelin hep birlikte bakalım. Buyurun. Burada neler yapıyorsunuz?
Merhabalar, ilk öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Biz Bursa Teknik Üniversitesi Fotoğrafçılık Topluluğu olarak Bursa'nın tarihi yerleri olan Cumalıkızık Köyü'nü keşfetmek, burada güzel etkinlikler yaşatmak arkadaşlarımıza ve buranın halkı ile birlikte beraber hem fotoğraf çekimi hem de bir belgesel yayınlamak adına bugün burada toplandık. Yaklaşık 30 yakın arkadaşımızla birlikte buradayız. Kestanemiz burada, sıcak sohbetler eşliğinde. Hem fotoğrafçılıkla uğraşıyoruz hem de üniversitenin yoğun hayatını, yoğun stresini azaltmak amacıyla böyle etkinliklerimiz oluyor. Bu kadar.
Peki Cumalıkızık'ta istediğinizi bulabildiniz mi?
Evet, hala tarihi yapısını koruyan halkıyla birlikte güzel bir köyümüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tarihi Cumalıkızık sokaklarında gezerken Onur Bey'le karşılaştık. Onur Bey'den Cumalıkızık tarihini öğreneceğiz. Bakalım Onur Bey bizlere neler söyleyecek. Onur Bey merhaba.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cumalıkızık neresi diye sordunuz. Cumalıkızık dünyada ilk kurulduğundan beri özelliğini kaybetmemiş, yolu, evi, genel olarak bakımıyla özelliğini kaybetmemiş nadir köylerden, yapılardan bir tanesi. O yüzden zaten UNESCO'da Dünya Mirasları Koruma Listesi'ne alındı.
Cumalıkızık Orhan Gazi zamanında buralar fethedildikten sonra Tokat tarafından Kızık boyu buraya getiriliyor ve burada yerleştiriliyor döneminde. Cumalıkızık Köyü de o gelen Kızık boyunun yerleştiği köylerden bir tanesi. Bunun yanında Fidye Kızık var, Değirmenli Kızık var, Hamamlı Kızık var ve Cumalıkızık var. Bunlardan başka yine birkaç Kızık köyü daha vardı. Tabii onlar maalesef zamanla bozuluyor, dağılıyor, yok oluyor ama Cumalıkızık varlığını ilk günden beri halen daha koruyor.
Cumalıkızık ismini nereden alıyor?
Cumalıkızık adını şuradan alıyor. Kızık boyu, Cumalıkızık. Neden Cumalıkızık? O dönemde kurulan köylerde cuma namazı için bu köyde toplanılıyor. Mesela herhangi bir köydeki vatandaş bir yere gidiyor. Ahmet nereye gidiyorsun? Cuma'yı kıldığımız Kızık köyüne gidiyoruz derken Cumalıkızık olarak adını öyle alıyor.
Peki Cumalıkızık tarihini koruduğu için şu anda turizm açısından nasıl?
Turizm açısından hem kendi belediyemiz hem ülkemiz hem de turizm şirketleri yıllardır zaten tanıtımını yapıyor ve dünyanın dört bir yanından, Arap coğrafyasından, Avrupa'dan, Amerika'dan yıllardır yaz ve kış oldukça turist alıyor. Yerli yabancı turistler sağ olsunlar gezmeye, görmeye, eski yapıları görmeye geliyorlar.
Peki siz bu köyün vatandaşısınız, burada oturuyorsunuz. Bu kadar ziyaretçi alan bir köyün avantajları neler ve sizin için dezavantajları neler oluyor?
Avantajları ve dezavantajları var elbette. Avantajları şöyle, yeni insanlarla tanışıyoruz. Burada turizme dayalı belli bir ticari gelişimler söz konusu. Bu anlamda avantajları var. Dezavantajları da yani Avrupa'dan ya da dışarıdan gelen turlar, büyük 50 kişilik, 100 kişilik turlar sabah 5'te 6'da sokaktan yürürken siz bazen uykunuzdan uyanabiliyorsunuz o gürültüye. Bazen evlerde kimsenin yaşamadığını düşünerek siz tam derin uykudayken kapıya tık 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 diye vurabiliyorlar. Öyle tatlı dezavantajları olabiliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Çok rica ederim. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Şimdiki durağımız Cumalıkızık Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Yanımızda başkanlarım var. Başkanım nasılsınız? Önce kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Ben Cumalıkızık Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Ferhan Yoldaş.
Kooperatif olarak neler yapıyorsunuz başkanım?
Şu anda kahvaltı veriyoruz. Ürün reçellerimizi yapıyoruz. O bütün ürünlerimiz, reçel yaptıklarımız bahçeden kendi yetiştirdiğimiz ürünler. Böğürtlen olsun, ahududu olsun, inciri artık ne istedi, kızılcık olsun. Hepsi kendi bahçeden toplayıp arkadaşlardan da alıyoruz. Hem arkadaşlara destek olmuş oluyoruz, hem kooperatifimize reçeli yapıyoruz. Satışını sunuyoruz. Gelenlere ikram ediyoruz, kahvaltıda koyuyoruz. Böyle devam ediyoruz. Erişte yapıyoruz. Tarhanamız, hepsi tarhanayı falan kendi özel süt alıp yoğurdumuzu yapıyoruz. Tarhanayı falan hep böyle hiçbir satın hani şey o katkı madde olmadan yapıyoruz.
Peki başkanım, şu an kooperatifte kaç tane kadın arkadaşımız var?
Eriştemiz de öyle. Şu anda başlangıç yaparken, kurarken 15 ortağımız vardı. Yine öyle devam ediyoruz.
Başkanım, kadınlar tamamen burada mı çalışıyor yoksa başka çalıştıkları yerlerde var mı?
Şöyle bir şey, bazı arkadaşların işletmesi var, standları var. Ama bir ürün, bir şey yapacağımız zaman hemen zaten grubumuz var. Buraya yazıyoruz. Hepsimiz hemen toplanıp reçelimizi, tarhanamız falan yapıyoruz. Yardımlaşma gidiyor yani.
Başkanım, kooperatif olarak katıldığınız etkinlikler var mı? Projeler var mı?
Etkinlikler var. Gastronomi oluyor. Belediyelerin stand açma yerler açtığı zaman bizleri davet ediyorlar. Gidiyoruz, stand açıyoruz. Bazen 2 gün oluyor, bazen bir gün oluyor. Böyle devam ediyoruz. Kendi.
Kermeslere falan gidiliyor.
Evet.
Kermeslere gidiliyor. Orada hani kendimiz stand açıyoruz. Orada satışımızı yapıyoruz. Gözleme falan yapıyoruz. Pişi yaptık.
Bu okullarda açılan kermesler tek mi yoksa genel kermesle mi?
Genel. Genel olan kermeslere gidiyoruz.
Kadın kooperatifimizin üretim alanındayız. Arkamda gördüğünüz gibi rengarenk reçeller var. Bunlardan bir tanesi ahududu reçeli. Başkanım, ahududu reçelini nasıl yapıyorsunuz? Bize biraz anlatır mısınız?
Tabii anlatırım. Bu ürünler zaten bizim kendi bahçemizde yetiştiriyoruz. Buradan toplayıp kooperatifimize getirip ahududu reçellerimizi hep beraber ortaklarımla yapıyoruz.
Peki başka hangi reçeller var başkanım?
Kabak reçelimiz var, böğürtlen var, incir.
Şu incir reçeli.
Evet, bunlar incir reçeli. Böğürtlenimiz var, kabak, şurada şeftali var, kızılcığımız var. Ne olursa toplayıp bahçeden kendi ürünlerimizi burada yapıp satışa sunuyoruz. Kahvaltımızda da sunuyoruz. Beğenenler de alıyor. Ama bizim amacımız dediğim gibi toptan vermek ürünlerimizi. O süreyi bekliyoruz. İnşallah önümüz açılır, toptan da verebiliriz.